Harbix! Düşmanın kafasına kafasına vuran süper oyun kahramanı. Merhaba.
Merhaba.
Selena? Anam Selena bu lan. La Selena ana. Selena, Selena. Sevgi çemberi ışıklar arasında, iyiliğe adanmış bir yaşam ortasında. Nanay nanay nay, nay nanay nay Selena, hey Selena, hoy lorke lorke Selena. <laughs>
Adımı bildiğine göre daha rahat olabilirim. Ben buraya sizden yardım istemek için geldim.
He, birisini mi dövdüreceksin? Hemen, hemen nerede o alçak? Hemen suratını çarşamba pazarına çevirem. Hayt huyt! Bak bak hareketlere bak. Hayt huyt! Kimmiş o?
Hades içinde benim görüntülerim olan bir CD'yi çaldı.
Ne? Ne diyorsun? Vay alçak! Vay alçak! Sen görüyor musun? Bak bana hiç haber etmedi. <laughs> Şaka yaptım şaka. Haberim var, bana çıtlattı. Selena'nın görüntülerinin olduğu CD'yi arakladım oğlum dedi bana.
Demek sen de duydun.
Ya duymam mı? Bütün mahalle çalkalanıyor. Herkes CD'nin peşinde. Mahalleli ayaklandı. Ne varmış o CD'de? Ne varmış o CD'de diye. Ama Hades nereye sakladıysa artık daha izlemek nasip kısmet olmadı. Sen bu CD'yi çok mu bulmak istiyorsun he?
Evet, hem de çok.
Nasıl olur bilmem ki. Yani kendimi de ağırdan satmak da istiyorum bir yandan. Bir yandan da Selena karşımda. Oy oy.
Bana yardım edecek misin yerini bulmamda?
Edeceğim ama bir şartla.
Nedir isteğin?
Hemen bana karşıki ocak başından iki dürüm, tepsi kebabı, iki acılı şalgam kap gel bakalım ha. Hadi hadi, hadi bakınma hadi oğlum hadi kızım. Oh, oh biraz da şundan yiyeyim. Ya Selena kardeş bak ne diyeceğim. Ben bu Hanes midir, Hünes midir, Künes midir tanımam ha. Ben bu görüntülerin olduğu CD'den de haberim yok. Ben sana kebap aldırmak için biraz şaka yaptıydım. <laughs> Ama nasıl aldırdım kebabı? <laughs> Harbi. <laughs>
Olamaz. Yani hiçbir şey yapamaz mısın?
Ya arkadaşım sağır mısın? Yapamam dedim ya. Bak ana, ana lahmacun nerede? Ya Selena hani lahmacun da söyleyecektin. Bak hadi bir koşu 5 tane acılı lahmacun kap gel. Hadi bakayım, hadi bak döverim ha. <laughs> İyi kız ya, saf kız, çok seviyorum ben bunu. Ha, şalgamı da unutma.